Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Serimizin 14. videosuyla yine sizlerleyiz. Bu bölümümüzde sizlerle İngilizce'de sıfat ve zamir nedir ve kullanım özellikleri nasıldır bunlardan bahsedeceğiz. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle sıfat nedir üzerine genel bir tanım yaparak başlayalım. En basit ifadeyle bir ismin özelliğini belirten ifadelere sıfat diyoruz. Bu Türkçe'de de İngilizce'de de hatta diğer dillerde de aynı mantığa sahip bir tanım. Gelin hep beraber örnekler üzerinden özelliklerden kastımız nedir ona bakalım. Güzel ev, büyük valiz, eski fotoğraf, yuvarlak masa, kırmızı araba, 15 öğrenci, 6 yumurta, 1. sayfa, 3. perde, bu saat ve son olarak öteki adam. Dikkat ederseniz bazı sıfatlar nasıl sorusuna cevap verirken bazı sıfatlar adet bildirmekte, bazıları sıralama anlamı taşırken bazıları da hangi sorusuna cevap vermekte. Kendisi de isim kökenli olan bu ifadeler eğer buradaki sorulara cevap veriyorlarsa biz bu tip ifadelere sıfat diyoruz. Yani sıfat görevinde kullanılmış isim diyoruz. Bu tanımdan aklımıza şu soru gelebilir. Sıfat görevinde kullanılan fiil var mı? Cevabımız evet arkadaşlar. Bu tarz kelimeler de sıfat fiil olarak literatürde kullanılmakta. Gelelim İngilizce karşılıklarına. Beautiful house, big suitcase, old photo, round table, red car, 15 students, 6 eggs, first page, third act, this clock ve other man. İngilizce'de bir sıfat cümlede nerelere gelebilir diye bir soru sorsak sanırım İngilizce çalışan çoğu arkadaşımız ismin önüne gelir cevabını verecektir. Fakat kullanım özelliğine göre bu durum değişmekte. Bazen ismin önüne gelirken bazen yüklem pozisyonunda, eğer bir belgisiz zamiri niteliyorsa da zamirden sonra kullanılır. Örneklerden de anlaşılacağı üzere a red car örneğinde ismin önüne gelirken the car is red cümlesinde yüklem pozisyonunda kullanılmış. This is something red cümlesinde ise belgisiz zamir olan something ifadesinden sonra kullanılmış. Kaç türde sıfat vardır diye düşünecek olursak basit, türemiş ve bileşik şeklinde cevap verebiliriz. Basit sıfatlara örnek olarak hiç ek almamış, kendinden sıfat özelliğine sahip olan kelimeler diyebiliriz. Big, büyük, red, kırmızı, round, yuvarlak, first, birinci, old, eski ya da yaşlı, young, genç ve new, yeni gibi.
Türemiş olan sıfatlar ise adından da anlaşılacağı üzere tür olarak başka bir kelime köküne sahip ifadenin ek alarak türetilmiş halidir. Örneğin bore kelimesi. Tür olarak fiil olan bore kelimesi İngilizce'de fiillerin üçüncü hale geçerken aldığı eki alarak bored yani sıkkın anlamına gelen sıfata dönüşmüş. Aynı şekilde sıfat yapım eki olan ing takısı alarak sıkıcı anlamına gelen boring kelimesine dönüşmüştür. Buradan şu sonuç çıkarılabilir. Bir fiil üçüncü hale getirilirse ya da ing takısı alırsa sıfat haline dönüşür. Diğer örneklerde ise kendilerine has ekler alarak sıfata dönüşen diğer kelimelerdir. Örneğin suit bir şeyin birine uyması anlamında bir fiilken able ekini alarak uygun anlamına gelen suitable kelimesine dönüşmüştür. Aynı şekilde care dikkat etmek, ilgilenmek anlamındayken careful dikkatli, drama, dramatic, attract, attractive, danger, dangerous, harm, harmless ve ease, easy sıfatlarına dönüşmüştür. Gelelim bileşik sıfatlara. Aynı şekilde iki ifadenin birleşimiyle bir sıfat oluşması durumudur. Örneğin work hard çok çalışmak anlamında bir eylem bildirirken hardworking çalışkan anlamında bir sıfata dönüşmüştür. Diğer örneklerimize gelince long lasting uzun soluklu, homemade ev yapımı, handmade el yapımı, fast food hazır yemek, full time tam zamanlı, a 2-week holiday 2 haftalık tatil, well known iyi bilinen, tanınan anlamlarına gelen bileşik sıfatlardır. Bu örneklerin sayısını arttırmak elbette mümkün. Buradakiler sadece temsili olarak verildi arkadaşlar. Gelelim İngilizce'de en çok karşımıza çıkan sıfat türlerinden iki önemli başlığa. Comparative ve superlative. İngilizce'de kıyaslama konusu olarak işlediğimiz bu konunun temel mantığı bir nesnenin ya da kişinin sahip olduğu özelliği başkalarıyla ya da başka nesnelerle kıyaslayarak ifade etme şeklidir. Bir tür miktar ya da ölçü verme durumu gibi düşünebiliriz. Comparative başlığıyla devam edelim ve örnekler üzerinden konunun özünü ifade etmiş olalım. Comparative ifadesi İngilizce'de compare yani kıyaslamak fiilinden türetilmiş bir ifadedir ve kullanıldığı sıfata daha anlamını katar. Bu konuda sıfatları tek heceli olanlar ve birden fazla heceli olanlar şeklinde ikiye ayırıyoruz. Tek heceli sıfat örnekleriyle devam edecek olursak, safe güvenli anlamına sahipken safer daha güvenli anlamına gelmektedir. Aynı şekilde tall uzun anlamına gelirken taller daha uzun anlamına gelir. Fat şişman, fatter daha şişman, easy kolay, Easier daha kolay anlamına gelmektedir. Peki yan tarafta verilen er takısı ve parantez içerisindeki than ifadesi ne işe yarar? Eğer iki veya daha fazla nesneyi veya şahsı aynı cümle içerisinde kıyaslıyorsanız hangisine göre kıyasladığınızı than ifadesinden sonra yazarak belirtirsiniz. Örneğin elimizde Ali is tall, Ali uzundur şeklinde bir cümlemiz olsun. Ali'nin uzunluğunu biriyle kıyaslayarak ifade etmek istiyoruz ve bunun için Ayşe'yi seçtik. Ali is taller than Ayşe. Ali Ayşe'den daha uzundur şeklinde bir cümle yazdık. Burada tall sıfatına gelen er takısı daha anlamını verirken than ifadesi aynı Türkçedeki telaffuzu gibi kendinden sonra yazılan ismin sonuna than eklenerek kıyaslama tamamlanmış olur. Ali is taller than Ayşe. Ali Ayşe'den daha uzundur gibi. Burada sıfatların son harflerine göre gelen er takısını fark etmişsinizdir. Sıfat zaten e harfiyle bitiyorsa bir daha e harfi yazmaya gerek yoktur ve sadece r harfini yazarsınız. Aynı fiile s takısı getirirken fiilimizin son harfi y bir önceki harfi sessiz olduğunda y harfini atıp es yazdığımız gibi burada da y harfini atıp er takısını getiriyoruz. Birden fazla heceli sıfatlara geldiğimizde ise bu sefer sıfatımızın sonuna er takısı getirmiyoruz. Bunun yerine sıfatımızın önüne more veya less ifadelerini getiriyoruz. More sıfata daha anlamı katarken less daha az anlamını verir. Örneğin expensive pahalı anlamına gelen bir sıfat ve birden fazla hecesi var. O zaman başına more yazıyoruz ve anlamı daha pahalı oldu. Peki less expensive dersek ne olur? Daha az pahalı anlamına gelir. Yani diğerine göre daha ucuz anlamını verir. Aynı şekilde crowded kalabalık, more crowded daha kalabalık, less crowded daha az kalabalık anlamına gelir. Tiring yorucu, more tiring daha yorucu, less tiring daha az yorucu şeklinde ifade edilir. Örnek cümleye bakacak olursak, Tokyo is more crowded than London. Tokyo, Londra'dan daha kalabalık bir şehir. Burada more ifadesi kalabalık sıfatına daha anlamı verirken than ifadesi kıyaslama yapılan Londra'dan kelimesindeki dan ifadesine karşılık gelmektedir. Peki neden tek heceliler sadece er takısı alırken birden fazla heceli sıfatlarda kelimenin başına more ya da less geliyor? Sebebi şu arkadaşlar. Birden fazla heceli kelimelere er takısı gelmiş olsaydı bir hece daha okunuşuna ekleme yapmış olacaktık. Ve bazı sıfatların okunuşu ciddi şekilde bozulurdu. Mesela burada expensive sıfatına er takısı getirilerek expensiver olsaydı anormal bir okunuş oluşturmazdı. Fakat diğerlerini örneğin crowded sıfatına eklemiş olsaydık Crowdeder veya tiringer gibi okusaydık sanırım kulak tırmalardı. Bazı sıfatlar yukarıda belirtmiş olduğumuz iki kurala da girmez arkadaşlar. Bu sıfatlara da o yüzden düzensiz sıfatlar denir. Örneğin good yani iyi. Gooder şeklinde ifade edilmez. Onun yerine better şeklinde söylenir. Bad kötü, daha kötü anlamını vermek için better değil worse kelimesini kullanırız. Far uzak, farther veya further ise daha uzak anlamına gelir. Many veya much çok anlamında kullanılırken more daha çok anlamına gelir. Little az, less daha az anlamına gelir. Belki şimdi iki heceli sıfatların önüne gelen more ve less ifadeleri daha iyi anlaşılmıştır. Gelelim superlatives konusuna. Adında bulunan super yani süper kelimesinden bir çıkarım yapacak olursak bir özelliğin bir kişide ya da nesnede en üst seviyede olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu kullanım sıfatımıza en anlamını katar. Yine sıfatlarımızı tek heceli ve birden fazla heceli şeklinde ayırıyoruz. Tek hecelilerle başlayalım. Bu sefer sıfatımıza eklediğimiz ifade est takısı arkadaşlar. Bu takı Almancayı çağrıştırsa da eklendiği sıfatın anlamına en katar. Örneğin safe yine güvenli demek. The safest en güvenli anlamına gelir. Peki burada the ifadesi niye var? Arkadaşlar, the ifadesi sıfattan sonra gelecek olan ismin bilinilirliğiyle alakalı bir durum. İstersek the ifadesinin yerine aitlik sıfatları da getirebiliriz. Fakat the kullanımı kalıp haline geldiği için genelde anlatımlar hep the üzerinden yapılır. The artikeli ile ilgili detayları isimlerin önüne gelen ifadeleri işlediğimiz videomuzdan elde edebilirsiniz. Peki tall yani uzun sıfatı nasıl ifade edilir? The tallest en uzun. Fat, the fattest şişman ve en şişman ve son olarak easy kolay, the easiest en kolay şeklinde ifade edilir. Burada da yine dikkat edilirse sıfatların son harflerine göre yine bir değişim söz konusu. Kelimelere getirilen tüm eklerde aslında bu özelliğe dikkat edilir. O yüzden hangi eki getirdiğimiz değil, ekin hangi kelimeye getirildiği önemlidir. Örnek cümlemize bakacak olursak, Volvo is the safest car. Volvo en güvenli araba dedik. Peki of all ne anlama geliyor? Of all ifadesi tüm arabalar içerisinde anlamında kullanılmış. Kullanılan isim neyse o tür içerisinde en özelliğe sahip anlamında kullanılır. Of all the cars, Volvo is the safest da diyebiliriz. Gelelim birden fazla heceli sıfatlara. Burada hece sayımız çok olduğu için yine sıfatımıza ek getirmiyoruz. Sıfatın önüne yazıyoruz. Peki ne yazıyoruz?
The most ve the least. En çok ve en az anlamlarına gelen miktar ifadelerini. Yine aynı örnekler üzerinden gidecek olursak. Expensive, pahalı, the most expensive, en pahalı. Peki the least expensive dersek ne olur? O zaman aslında en ucuzu demiş oluyoruz. Peki neden cheap sıfatı kullanmadık burada? Bazı kelimelerin zıt anlamlarına gelecek başka bir kelime yoktur arkadaşlar. Ve bu kelimeleri tersi anlamında kullanmak için takılar kullanılır. Pahalı ve ucuz birbirini karşılayan kelimeler olsa da her kelime bu özelliğe sahip değil. Dolayısıyla ek getirerek bu anlamlar verilmeye çalışılır. Mesela Türkçe'de kalabalık sıfatının tersi nedir diye sorsak çoğumuz şu cevabı verebilir. Tenha ya da ıssız. Fakat az önceki cümleyi örnek alacak olursak Tokyo Londra'dan daha ıssız mı ya da daha tenha mı deriz? İşte bu tip durumlarda kalabalık kelimesine getirilen bir ekle anlam ifade edilmek istenene en yakın hale getirilmeye çalışılır. Diğer sıfatlara da bakalım isterseniz. Comfortable, konforlu, the least comfortable, en konforsuz ya da en az konforlu anlamında kullanılabilir. Tiring, yorucu, the most tiring, en yorucu anlamına gelen ifadedir. Örneğimize bakacak olursak, Lovers Deep is the most expensive hotel in the world. Dünyada en pahalı otel Lovers Deep'tir. Bu bir denizaltı otel arkadaşlar. Geceliği 150 bin dolar. Burada da bu sefer of all ifadesi yerine in the world denmiş, yani dünyada. Kıyaslama tüm dünyadaki oteller arasında anlamını vermekte. Bu konuda da yine düzensiz sıfatlar var arkadaşlar. Daha doğrusu comparative konusundaki düzensizlerle aynı. Good, iyi, the best, en iyi, bad, kötü, the worst, en kötü, far, uzak, the farthest ya da the furthest, en uzak, many ya da much, çok, the most, en çok ve son olarak little, az, the least, en az anlamlarında kullanılan sıfatlardır. Konu tekrarı örneklerimize bakacak olursak, I am tall, ben uzunum, but Ali is taller than me. Fakat Ali benden daha uzun. This red car is expensive. Bu kırmızı araba pahalı. But the blue one is more expensive. Fakat mavi olan daha pahalı. A dog is fast. Köpek hızlıdır. A horse is faster than a dog. At köpekten daha hızlıdır. But a cheetah is the fastest of all. Fakat çita bu grup içerisindeki en hızlı hayvandır. Eğer cümle şöyle kurulsaydı, a cheetah is the fastest land animal şeklinde kurulmuş olsaydı bu sefer çita en hızlı kara hayvanı demiş olacaktık. Burada köpek, at ve çita üçlüsünü kendi arasında kıyaslamış olduk. I am hardworking. Ben çalışkanım. Ali is more hardworking than me. Ali benden daha çalışkan. But Ayşe is the most hardworking of us. Fakat Ayşe en çalışkanımız. Burada da yine 3 kişi arasında kıyaslama yapmış olduk. Today is hotter. Bugün hava daha sıcak. Dikkat ederseniz burada than ifadesi yazılmamış. Bugün hava daha sıcak dendiğinde dünle kıyasladığımız aslında bellidir. Dolayısıyla dün ifadesini yazarak than kullanmaya da gerek kalmaz. I think swimming is better than trekking. Bence yüzme trekking yani dağ yürüyüşünden daha iyidir. Ve son örneğimiz This is the worst film ever. Bu izlediğim en kötü film. Dikkat edilirse kurmuş olduğumuz cümlelerin hepsi to be konusu yani isim cümlesi şeklinde yapılmış. İki veya daha fazla nesneyi, şahıs veya hayvanı artık siz neyi kullanmak isterseniz kıyaslarken bir özelliğini belirtiyoruz. Dolayısıyla yüklem pozisyonunda bir sıfat kullanıldığı için cümlelerimiz am, is ve are'la yapılı arkadaşlar. Peki fiil cümlesinde bu konu yok mu? Var arkadaşlar. O zaman da sıfatlar değil zarflardan bahsediyor oluruz. Çünkü fiili zarf niteler. Bir sonraki videomuzda bu konuya detaylı değineceğimiz için bu başlığı geçiyoruz. Bu arada comparative veya süperlatif hale getirilmiş kelime bir sıfat olduğu için tamlama şeklinde de söyleyebiliriz. My younger brother gibi veya my father's oldest memory. Babamın en eski hatırası gibi. Bu konuda tamlamalar videosu içerisinde ele alınacağı için bir sonraki başlığımıza geçiyoruz. Gelelim zamir nedir sorusuna. Daha önce bu konuya ucundan değinmiştik arkadaşlar. Fakat konunun tamamının anlaşılması için son kez zamirler başlığını kullanıyoruz. Kısaca özetleyecek olursak, zamir ismin, bir isim öbeğinin veya komple bir cümlenin yerine yazılabilen ifadelerdir. Daha önce kişi zamirlerini ele almıştık arkadaşlar. Fakat sadece özne pozisyonunda kullanılanlarını. Bu sefer nesne pozisyonunda kullanılan şahıs zamirlerini de işleyeceğiz. Bakalım nesne pozisyonunda hangi şahıs zamiri ne şekilde geliyor hep beraber görelim. Cümle başında I şeklinde kullandığımız ben zamiri nesne pozisyonda yazılırken me şeklinde yazılır. Bu sefer anlamı beni, bana şeklinde değişir. You zamiri aynı şekilde kullanılır. He yani erkek için o zamiri onu ya da ona anlamında kullanılırken him şeklinde nesne pozisyonda yazılır. She bayanlar için o anlamında özne pozisyonda kullanılırken nesne pozisyonda onu ona anlamına gelen her şeklinde yazılır. It zamiri yine aynı şekilde yazılır arkadaşlar. Fark etmiyor. Biz anlamına gelen we zamiri nesne pozisyonunda bizi, bize anlamında us şeklinde yazılır. You çoğul da olsa yine you olarak nesne pozisyonda yazılır ve son olarak onlar anlamına gelen they nesne pozisyonunda onları, onlara anlamına gelen them şeklinde yazılır arkadaşlar. Örneklere bakacak olursak Ali loves his mother. Ali annesini sever. Ali özne pozisyonunda bir isimken annesi nesne pozisyonunda bir isim öbeği. O zaman biz Ali yerine he ve annesi yerine her yazabiliriz. Yani he loves her. Peki annesi Ali'yi seviyorsa his mother loves Ali. Burada özne ve nesnenin yerini değiştirmiş olduk arkadaşlar. O zaman she loves him şeklinde yazılabilir. I love my cousins. Ben kuzenlerimi severim. Yani ben onları severim. I love them. Onlar da beni sever. They love me. Buraya bir not düşelim arkadaşlar. Ben zamiri başka biriyle birlikte kullanılırken eğer ben zamirini en başa yazacaksanız I değil me yazarsınız. Eğer iki kişiden ikinci kişi ben olarak yazılacaksa o zaman I şeklinde yazılabilir. Örneğimize bakalım. Me and my brother ve my brother and I. Arkadaşlar nesne pozisyonunda kullanılan zamirlerden bayanlar için onu ona anlamında kullandığımız her ifadesi aynı zamanda aitlik sıfatları içerisinde de onun şeklinde geçer. Aman karıştırmayalım. Her car, onun arabası gibi. Gelelim işaret zamirlerine. Bu konuyu önceki videolarımızda detaylı şekilde ele almıştık arkadaşlar. Kısaca hatırlayalım. Bu anlamında kullandığımız this zamiri yakında ve tekil olan nesneler ya da şahıslar için, şu veya o anlamında kullanılan that ifadesi uzakta ve tekil olan nesne ve şahıslar için, bunlar anlamında kullanılan these zamiri yakında ve çoğul olan nesneler için ve son olarak onlar veya şunlar anlamında kullanılan those zamiri uzakta ve çoğul olan nesne veya şahıslar için kullanılır. Örnek cümlemizde ise this yani bu zamirinin farklı bir kullanımını örneklendirmek istedik. Cümlede şöyle deniyor arkadaşlar. You are always using my belongings without permission. Sen hep benim eşyalarımı izinsiz kullanıyorsun şeklinde şikayet cümlesi kurulmuş. Ve arkasından da and this really makes me crazy ve bu beni gerçekten deli ediyor şeklinde cümle kurulmuş. Burada this zamiri hangi ifadenin yerine kullanılmış sorusunun cevabı ise mavi ile yazılmış olan bölüm. Yani this zamiri bir cümlenin yerine kullanılmış. Aynı şekilde A şahsı diyor ki unfortunately, maalesef, we sometimes judge a book by its cover. Biz bazen kitabı kapağına göre değerlendiriyoruz. Yani insanları görünüşe veya görünüşüne göre değerlendiriyoruz. B şahsı da cevaben that is absolutely wrong. Bu kesinlikle yanlış. But yeah, we do. Fakat yapıyoruz diyor. Görüldüğü üzere This ve that ifadeleri sadece yakın ve uzak nesneler için değil, aynı zamanda doğası gereği bir cümlenin yerine de kullanılabilir. Gelelim belgisiz zamirlere. Peki belgisiz ne demek? Bilen arkadaşlarım hemen cevabı bulmuşlardır. Fakat kısa bir tanım yapmak gerekirse, kim oldukları belli olmayan ya da kimin kastedildiği veya kimlerin veya nelerin yerine kullanıldığı belli olmayan kelimelere belgisiz zamir diyoruz. İngilizce'de belgisiz zamirler miktar bildiren every, some, any ve no ifadeleriyle insanlar yerine kullanılan one ve body ifadeleri, eşyalar için thing ifadesi ve yer olarak where ifadesinin bir araya gelmesiyle oluşan ifadelerdir. Her bir miktar ifadesiyle sağdaki diğer ifadeler kullanılabilir. Bu şekilde birçok belgisiz zamir elde edebiliriz. Everyone ve everybody herkes anlamında kullanılırken everything her şey, everywhere her yer anlamında kullanılır. Someone ve somebody birileri anlamında kullanılırken something bir şey ve somewhere bir yer anlamında kullanılır. Anyone ve anybody herhangi biri anlamında kullanılırken anything herhangi bir şey ve anywhere herhangi bir yer olarak kullanılır. No one ve nobody hiç kimse anlamındadır. Nothing hiçbir şey ve son olarak nowhere hiçbir yer anlamında kullanılan belgisiz zamirlerdir. Arkadaşlar şu notu unutmayalım. İngilizce'de belgisiz zamirler her zaman tekil olarak kullanılır. Tek istisnası vardır. O da tag question yani değil mi sorularında özne everybody ise değil mi kısmında kullanılan zamir they olarak ifade edilir. Örnek olarak şöyle diyebiliriz. Everybody likes garlic in the soup, don't they? Herkes çorbada sarımsak seviyor değil mi? Gelelim aitlik zamirlerine. Arkadaşlar öncelikle şu ayrımı hemen vurgulayalım. Aitlik sıfatı başka bir şey, aitlik zamiri başka bir şey. Aitlik sıfatı olan my, your, his, her, our, their gibi ifadeler İngilizce'de sıfattır ve kendilerinden sonra muhakkak isim gelmeli. Türkçe ile kıyaslayan arkadaşlarım muhakkak olacaktır veya olmuştur bu konu hakkında. Türkçe'de iyelik zamiri olarak geçer ve belirtili isim tamlaması yaparlar arkadaşlar. O yüzden İngilizcesine odaklanmamızda fayda var. Aitlik zamirleri ise bir ismin yerine kullanılan ifadelerdir. Biri sıfat, biri zamir. Fark bu. Mine benimki, yours seninki, his erkek için onunki, hers bayan için onunki, its cansız ve hayvanlar için onunki, ours bizimki, yours sizinki ve son olarak theirs onlarınki anlamına gelir. Burada his ifadesine dikkat edelim. Bu ifade aynı zamanda aitlik sıfatı olarak da kullanılıyor. Ve son olarak its ifadesinde kesme işareti kullanılmaz. Eğer kesme işareti varsa it is veya it has anlamlarına gelir. Gelelim örneklere.
This isn't my coat. Bu benim kabanım değil. Mine is dark blue. Benimkisi, yani benim kabanım lacivert. I know that his idea is good. Onun fikrinin iyi olduğunu biliyorum. But mine is better than his. Fakat benimkisi onunkisinden daha iyi. Yani onun fikrinden daha iyi. Ve son örneğimiz some people's lies are always white. Bazı insanların yalanları her zaman beyazdır. And ours are always darker than theirs. Ve bizimkiler her zaman onlarınkinden daha koyudur. Gelelim Türkçe'de dönüşlülük zamirleri olarak bilinen reflexive pronounlara. Buradaki zamirlerin özellikleri eylemi yapan kişiyle eylemden etkilenen kişinin aynı şahıslar olmasıdır. Bu zamirler nelerdir diye bakacak olursak myself, kendim, yourself, kendin, himself, herself ve itself, kendi, ourselves, kendimiz, yourselves, kendiniz ve son olarak themselves, kendileri. Örnek cümlelere bakarak hangi anlamda kullanıldığını pekiştirmiş olalım. Don't wait for help. Yardım için bekleme. Do it yourself. Kendin yap. He knows programming. O program yazmayı biliyor. So he can fix all the errors himself. Bu yüzden tüm hataları kendi düzeltebilir. I make myself some tea after a busy day. Yorgun bir günün ardından kendime çay yaparım. Ve son örneğimiz don't cut yourself while making salad. Salata yaparken kendini kesme. Kullanılan bazı diğer zamirlere de örnek verelim isterseniz. One, other, diğer ya da others, diğerleri, another, bir diğer anlamında. Both, either, neither, some, each ve many. Miktar bildiren ifadeleri işlediğimiz videomuzdan tanıdık gelmiştir sanırım buradaki ifadeler. Örnekler üzerinden devam edelim. The education system has two problems. Eğitim sisteminin iki problemi var. Yani iki probleme sahip. One is the education, biri eğitim. The other is the system, diğeri de sistem. I have two students. İki öğrencim var. Both are hardworking. Her ikisi de çalışkan. There are two options left. Geriye iki seçenek kaldı. Neither seems logical. Ne o ne de diğeri mantıklı görünmüyor. Some people believe that superstitions are real. Bazı insanlar batıl inançların gerçek olduğuna inanır. Some believe that they are fake. Bazıları da sahte ya da yalan olduklarına. Gelelim son bölümümüze. İngilizce'de soru zamiri olarak kullanılan ifadeler birçoğumuzun da bildiği 5N 1K soru kelimelerinden oluşur. Fakat bütün soru kelimeleri soru zamiri değildir. Soru zamiri olabilmesi için Cevabın bir isim, bir isim öbeği ya da bir cümle olması gerekir. Who kim, whom kime, whose kimin, which hangi ve son olarak what ne. Örnek sorulara bakalım isterseniz. Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Cevap Ali, Ayşe, babam, annem gibi. Whom do you call every day? Her gün kimi ararsın? Ali'yi, Ayşe'yi, babamı, annemi. Whose favorite singer is Justin Timberlake? Kimin en sevdiği şarkıcı Justin Timberlake? Ali'nin, Ayşe'nin, benim, babamın gibi. Which animal is the biggest on earth? Yeryüzündeki en büyük hayvan hangisidir? Balina gibi. Ve son örneğimiz What is that thing on the bed? Yatağın üzerindeki şey nedir? Kitap, kalem, çorap gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler.